Efendim ben ekonomiyi soruyorum.
Ben konuşursam kötü olabilir yani.
Hakaretiniz olmasın, hiçbir problemimiz yok.
Yok, hakaret etmem de. Ekonomi görüyorsun, iki çocukla böyle dışarıya çıkıyoruz, dişçiye geldik, karnımızı doyuralım dedik, üç yüz lira verdik, çıktık.
Geçmiş olsun.
Normalde aynen öyle günlük market alışverişimiz yok, e, sadece yemeğe üç yüz verdik.
Hem diş için hem yemek için. Yok, ben hem dişten dolayı hem geçmiş olsun diyorum hem de o parayı verdiğiniz için.
<laughs> Aynen, tamam, teşekkür ederim. Ekstra markete gidiyorum her gün. Günlük yemek alışverişim için iki yüz lirayı bayılıp çıkıyorum. Efendime söyleyeyim, okul masrafları ekstra üstüne biniyor biniyor biniyor. Ek giyim var, kuşam var, kıyafet var, istek ve arzular var. E, gezmeyelim mi? Yemeyelim mi?
Lüks. Kusura bakmayın.
Bunlar bizim için belki akılları başlanıyor.
Nasıl düzelecek bu durum?
Ekonomi ekonomi yok. Düzelmeyecek abi. Bu çocukların gözü açık olduğu sürece belki düzelir. Ama bu ablalara, abilere laf anlatamadığımız sürece hiçbir şey düzelmeyecek. Neyi düzeltebiliriz şu anda? Seçim dediğin, bugün bir tane video izledim. Adam diyor ki yani ben on lira istiyorum, bana hesap soruyorsunuz diyor. Ama oy verdiğiniz insanlara bütün rezervlerinizi teslim ediyorsunuz, işle diyorsunuz, oy veriyorsunuz.
O röportaj da benim abla.
Onu sormuyorsunuz. O zaman tam denk gelmiş. Yani gerçekten o kadar haklı ki hiçbir şeyin hesabını sormadan çat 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 oy veriyoruz. Ya toplu halde oy vermeyeceğiz ya top...
Oy vermemek de yanlış ama.
Tabii ki yanlış.
Vatandaşlık görevi.
Ya eylem babında ya toplu hal, ki bizim ülkemizde bu imkansız zaten. Onun dışında da düşünce özgürlüğü var. Hepimiz özgürüz istediğimize oy vermekte ama birazcık da geleceğe, gençlere, hani böyle bir nebze ne bileyim ben bunların geleceklerinden niye endişe edeyim?
O zaman şöyle bir soru sorayım size. Oy verirken nelere dikkat etmemiz lazım? Vatandaşlarımız genel manada nelere dikkat etmeli?
<laughs> Süpersin. Ee, çok güzel kısa bir cevap verdin. Ee, neyse öyle söylemeyelim. Oy verirken neye dikkat edeceksiniz? Şu an ekonomi nerede? Şu anda eğitim nerede? Zaten eğitim sıfır. Eğitim sıfır. Şu anda insanlar ne giyiyor, ne içiyor, ne yiyor? Benim etrafım, ben sadece kendi geçinime bak. Ben rahat geçiniyorum günümüze göre.
Biz toplum adına konuşuyoruz. Kişisel ekonomiler değil zaten.
Bence sıkıntı yok. Ama az önceki teyze adına üzüldüm kısacası. Yani bir de onları görmek lazım. Başka insanları kontrol etmek lazım. Ya bir bakacağız, dış ilişkilere bakacağız. Ne, nerede? Tek bir kanal takip etmeyeceğiz. Tek bir insan takip etmeyeceğiz. Ya oradan alacaksın, buradan alacaksın, yorumlayacaksın. Kendi kafanı kullanacaksın, sentezleyeceksin. Bir şeyleri düşünerek yapmak.
Aslında abla tek bir kanalda tek bir kanalda takip etmiyoruz.
Takip et.
Aslında birçok kanalı takip ediyoruz ama havuz medyası denilen bir şey olunca <laughs> böyle de oluyor.
İşte onların hepsi toplamda tek bir kanal sayılıyor zaten malumunuz. Ama oradan gördüğümüzü bir de verilerle işlemek lazım.
Biz neden sorgulamıyoruz?
Aslında sentezleyeceğiz. E, sorgulamıyoruz. İşimize böylesi geliyor. Kolay. Kolay bu iş yani. Niye sorgulayalım ki? Adam geliyor beş bin beş yüz lira yaptım eyvallah ama sekiz bin lira kira ödüyorsun. E ne yapacaksın? Nasıl geçineceksin? Ne yiyeceksin?
Onun da işte ek işler yapılacakmış.
Hadi giyimi. Öyle mi? Vakit var mı?
Yaratacakmışız. Eşten dosttan borç alacakmışız.
E, güzel. Eşte dosta var mı? İsteyeyim ben o zaman herkesten. E, anamdan babamdan istedim, verdi. E, amcamdan isteyeceğim, bende yok diyecek. Dedemden <laughs> isteyeceğim, bende yok diyecek. Mümkünatı var mı? Ben neysem onlar da o durumda zaten. Ne, kimden iste? O zaman biz gidelim devlet büyüklerinden isteyelim.
Veriyorlar mı?
Görebilirseniz, hani bu e, şeyde iletebilirseniz belki bir şansımız olabilir.
Hatırlarsanız bir ara bir eylem vardı ya, hani yazar kasa fırlatma eylemi.
Evet, Ecevit döneminde.
Ecevit döneminde aynen öyle. Ben de geçen günü bakkala girdim çıktım, üç yüz lirayı verince dedim ki e, artık espriye vuruyoruz işi. E, ben de dedim gideceğim meclisin önüne cüzdanımı fırlatacağım. Bu ne yahu dedim ya.
Girebilirsen abla.
Yap yapabilirsem ne mutlu ama yani gerçekten çok e, iyiye gitmiyor hiçbir şey. Yani üç bin lira üç yüz lira gibi harcıyorsun, beş bin lirayı beş yüz lira gibi harcıyorsun. Ne yaşıyoruz şu an? Ben hala
Biz sıfırları atmıştık, sıfırlar hayali olarak geri mi gelmeye başladı?
e, biraz sanırım. Yani
Anladığım kadarıyla bir değişimden yana.
tabii ki.
Bugün bir seçim olsaydı oyunuzu kimden yana kullanmayı tercih ederdiniz?
Ben sana şöyle söyleyeyim kardeşim, ben oyumu birincisi iktidara vermeyeceğim. Zaten vermedim de, şimdiden sonra da zaten vermem. Ben bir kere din ve devlet işlerinin birbirine karıştırılmasından çok rahatsız oluyorum.
Asıl rahatsız eden konular nelerdir işte karşı?
Başlangıç olarak bu, evet. İkincisi, kendin kazan kazan yiyip herkese kepçeyle veriyorsan eğer, orada yönetimde bir sıkıntı vardır. Ben zaten o baştakine vermem. Her kim olursa olsun hiç önemli değil. Şu anda iktidarın karşısında en güçlü aday hangisi ise gidip ona vereceğim. Yani gönlümün çektiği insana da vermeyeceğim asla ve asla. Kimse eğer şu an onun karşısında onun inmesine sebep olabilecek, onu indirecek olan kişi, gideceğim ona vereceğim. He, ben giderim ne bileyim, ben özümde C H P'liyim, açık açık öyle söyleyeyim. Ama bu atamızdan gelen partimiz olduğu için, bu bizim kurucu partimiz olduğu için, ülkemizin ana partisi olduğu için öyle düşünüyorum. Ama dersen ki eğer C H P aşağıda kalsaydı, atıyorum hangi parti, Zafer Partisi tepede kalsaydı kime verirdin? Tabii ki gider Zafer Partisi'ne veririm. Çünkü bu düzenin değişmesi gerekiyor. Bir şekilde de değiştireceğiz.
Ekonomiyi nasıl görüyorum? Şimdi ekonomi sadece bize değil, dünya çapında biliyorsunuz ki bu pandemiden sonraki global bir kriz yaşandı.
Globali birazcık açalım mı?
Globali biraz açalım. Şimdi pandemiyle birlikte biliyorsunuz ki dünya çapında herkes kriz. Yani bugün ben ticaret yapıyorum. Bütün yasaklarda biz çalışmadık. Çalışmayınca ne oldu?
Kimse çalışamadı zaten. Dünya çalışamadı zaten.
Yani bizi dünya çalışamadı. Bu doğal olarak herkesi bu sıkıntıya soktu. Şimdi A da gelse, B de gelse bu fark etmiyor.
Şöyle yapalım mı abicim? Dünyadan bahsettiniz, dünyadan konuşalım.
Evet.
Dünyanın enflasyon oranları da açıklandı biliyorsunuzdur.
Evet.
Yüzde kaç olduğunu biliyor musunuz? Avrupa'nın ortalaması, işte savaş olan ülkede Rusya, Amerika, Ukrayna'nın enflasyon oranlarını biliyor musunuz?
Tam o detayı bilmiyorum. Ben fikrimi paylaşıyorum. Yani yaşadığımız, şimdi biz sağlıkta, tam ekonomide, hep ekonomi.
Tabii ki de fikrinize...
Zaten bizim başka bu derdimiz yok.
E yok mu?
Nargile salonlarına gidiyoruz, full dolu. Bak doğru mu? Bak şimdi yani çalışmıyor bizim milletimiz.
Nasıl çalışmıyor abi?
Hep biz şimdi her şeyi hükümetten, devletten, belediyeden bekliyoruz. Ben kapı pencere işleri, mapen işleri yapıyorum. Küçükköy'den buraya ölçüye geliyorum. Burada iş yapacağım. Ben yanıma çırak bulamıyorum.
beş bin beş yüz lirayla geçinmek normal mi? Öyle başlayalım.
Şimdi beş bin beş yüz, şimdi adam şu bir saniye çok güzel. Herkes memur istiyor.
Memur değil. Ülkenin asgari ücretle çalışma oranını biliyor musunuz?
Tamam şimdi beş bin beş yüz lira. beş bin beş yüz lira çalışan yok ki ya.
Hayır hayır. Kaç kişinin? Nasıl yok abi? Yüzde altmışı.
Yok, Şimdi veri bu.
Veri bu.
Ben Ben on dört yaşımdan beri aynı işimle uğraşıyorum ve ben iki tane iş yapıyorum.
yüzde altmışı beş bin beş yüz lira.
Bakın köyde hayvancılık yapıyorum. Şimdi bizim orada bir laf var. Sena, bena bu inekleri kim sağ? Şimdi niye dedim biliyor musun nargile kafeler doldu diye. Bak samimi söylüyorum, biz işçi bulamıyoruz. Araştırın.
Kaç para maaş veriyorsunuz da bulamıyorsunuz?
Ben günlük beş yüz T L yevmiye veriyorum.
Yani aya verdi vurduğunuz zaman
Gelmiyor. beş yüz T L yevmiye vereceğim. üç kap yemek yiyecek. yüz elli bin lirada yemeği yatıyor bunun altı yüz elli liraya. Ben buna rağmen adam bulamıyorum.
neden bulamıyorsunuz?
Az beğenmiyor.
E beş yüzü bir çarpalım. otuzla kaç para yapıyor?
Çağ, hayır, otuz gün çağırmıyoruz.
Kaç gün çağırıyorsunuz?
Yani ortalama ayda on gün çağırıyorum.
E on gün. Yani beş bin lira.
beş bin lira.
on günde beş bin lira diyor.
Aslında bir ay çalışacağın on günde alıyor ama yine adam bulamıyoruz. Neden?
Abi on günde bu adam yirmi gün kalan yirmi gün ne yapıyor?
Yine boş durmuyor. Yine çalışıyor.
O zaman siz vasıfsız eleman bulamıyorsunuz.
Vasıfsız, vasıflı fark etmiyor.
Nasıl fark et?
Zaten bakın nasıl.
Bilgisayar mühendisini çağırıp on gün yanınızda çalıştırabilir misiniz?
Değil. Değil. Şimdi herkesin kendi sektöründen konuşalım. Ben kendi sektörümden konuşuyorum. Şimdi bizim sektörde herkes, şimdi önce şu, işi öğrenme babında değil. Ne diyor biliyor musunuz? Direkt kaç para vereceksiniz? Ben de diyorum ki,
Hayat sizi buraya getirmedi mi işte? Siz de mesela bir pencere alırken direkt fiyatını söylüyorsunuz, ölçüsünü alırken.
şimdi ama ben de ham maddeyi ona göre pahalı alıyorum.
E, o da emeğinin karşılığını öğrenmesi çok normal değil mi direkt?
Sadece neler değişiyor biliyor musun?
Hı.
İnsanların birbirinden uzaklaşmasından başka, yani hepimiz birbirimize uzaklaş.
Kim uzaklaştırdı?
Kimsenin kimseye güveni yok.
Nasıl birbirimize? İşte neden yok? Neden kalmadı?
Neden biliyor musun? Her yediğimizde hormon var. Bakın samimi söylüyorum, her yediğimizde hormon var. Her yapaya gidiyor. Bak ya ben de bir şey söylerim.
E peki bu hormonlu ürünleri kim soktu ülkeye?
Kim mi soktu? Yani sen ben.
Nasıl sen ben?
Hep yani ya hükümet mi soktu bunlar? Hep hükümete mi yüklenelim?
Abi tohumla ata tohumları ne oldu?
Kardeşim yapmayın.
Ata tohumları ne oldu?
Bizim semiz buğdayımız vardı. Hani nerede?
Ata tohumlarımız ne oldu diyorum işte.
Ata tohumlar ne? Ben şimdi bak bilgim dahilinde ben sizinle konuşmam lazım. Yanlış bilgiyle konuşmamam lazım.
Tabii ki de. Kesinlikle.
Aklımın erdiği kadar, gördüğüm kadar ve yaşadığımı söylüyorum.
Tabii ki de.
Diyorum ki biz de önce biz tembelleştik.
Tabii ki.
Çırak yok.
E çırak olamaz ki zaten.
Herkes okuyor. Herkes okuyor.
O zaman burada suç kimin gene?
Altyapı yok. Vallahi siz şu hep, hep hükümete yüklenmek babında veya bakın suç kimde biliyor musun?
Hayır hayır. Burada suç kimin? Abi şöyle bir şey değil midir? Yok yok.
Suç önce anada babada, ailelerde.
Çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Şöyle bir şey değil midir? Şimdi mesleki eğitimler vardı önceden, meslek okulları vardı.
Hı hı. Vardı.
Ondan sonra üniversitelere gitmek. Şimdi bu bakıyoruz.
E yine var, yine var.
Bir, bir dakika. Eskisi kadar mesleki eğitimler yok.
Hı hı. Evet, evet, evet.
Kapandı okullar. Şimdi her bina üniversite oldu. Şimdi bu her üniversitede iyi eğitim mi demek?
Kesinlikle. Değil.
Ya da ülkenin tamamının her yerinde üniversite açılması iyi bir şey demek.
Şimdi şimdi bizde şu kafa yapısı var. Ben ilkokul mezunuyum.
Evet.
yirmi ülke dolaştım ve hala ticaret yapıyorum.
Evet.
Bak belki size şaşırtıcı ve atmıyorum da gerçeği söylüyorum.
Yo niye şaşırtıcı olsun abi? Niye şaşırtıcı olsun? Dünyayı gezip görmek iyidir.
Ama bugün çok iyi. Ama en iyi yine kendi ülkem.
Mesela hangi konularda iyiyiz?
Hangi konular değil?
Havası, su, coğrafyasından kesinlikle.
Şimdi öncelikle bizim, ben biraz <laughs> yemek konusuna değineyim o zaman, biraz espri olsun. Şimdi bizim kültürümüz gibi Hiçbir yerde yok. Medeniyet nereden başlar? Medeniyet temizlikten başlar değil mi? İnan ki biz yine medeniyiz her şeye göre bak. Buna emin ol.
Abi sana şu kadarını söyleyeyim. Temizlik dedin. Fransızlar çok özür dilerim altına sıçarlardı. Kokusunu örtmek için parfümü buldular.
Yani evet, evet.
Tuvaleti ilk gene biz bulan biziz. Osmanlı'dan, yani bizim medeniyetimizle bizim medeniyetimiz getirdi zaten bu durumlara her şeyi.
Tabii kesinlikle. Doğru, doğru, doğru.
Öyle bir durum da var baktığımızda.
Benim kendi görüşüm. Medeniyet nedir? Önce çevrene saygı.
Saygı, sevgi.
Kesinlikle. Ya samimi söylüyorum biz, bakın biz şu, şu, şu şekilde yetiştik. Ben dedem büyüttü. Allah razı olsun, Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Büyük eve girdiğinde biz ayağa kalkıyorduk. Veya bir misafir geldiğinde ayağa kalkıyorduk.
Hala öyle.
Şimdi yok. Şimdi eve girdim miydi kumanda kimin elinde? İşte çocuk diyor ki baba ben spor kanalı seyredeceğim. Ha nerede kaldı bizim saygımız?
O zaman senin suçun.
Hayır, genel manada.
Niye genel manada abi, sen onu sağlayamıyorsan bu senin suçun.
İki.
Çünkü çocuk senin.
İki. Şimdi yok, kendimde de var.
Suçu niye kendinde bulmuyorsun?
Bakın nereye geleceğim.
Zaten sende ama kendi oğlun olduğu için dedim ben.
Doğru. Şimdi bir komşuya gidiyoruz veya halama, amcama gidiyorum. Önce Wi-Fi adresini istiyoruz.
Evet.
Ne kadar garip değil mi?
Aslında garip değil. Artık ucuzunu kovalıyoruz çünkü bedava.
Değil. Değil. Şimdi biz oraya internete girmeye mi gidiyoruz? Yoksa geçmişten güzel böyle bir sohbet ortamı olsa daha güzel olmaz mı?
O zaman sizin dediğinize göre telefonların, teknolojinin bu kadar ilerlememesi lazım.
Kesinlikle. Artı yönü var, güzel tarafları var. Bir iş yapan için örneğin WhatsApp'tan bütün işlerini görebiliyorsun. Dünyayla çalışabiliyorsun. Ama gel gelelim işte bo- çok zaman kaybediyorsun. Boşa zaman kaybediyorsun.
Sil abi.
Silemiyorsun da. Yani hep biz önce her şeyi devletten değil, vatandaş olarak biraz da kendimizden fedakarlık yapmamız gerekmiyor.
Ee, iki ucu. Abi vatandaş, biz fedakarlığımızı yapmıyor muyuz sence?
Yapmıyoruz.
Ne konuda yapmıyoruz?
Ne konuda yapmıyoruz?
Biz devlete görevlerimiz nedir? Öyle söyleyelim.
Şimdi vatandaş olarak vergini ödeyeceksin.
Ödüyor muyuz?
Ödüyoruz.
Evet.
Yok ödeme. Ona da bir formül buluyoruz ya.
Bulamıyorsun abi. Zaten aldığın her üründe yüzde on sekiz K D V'ni bir kere mecburen veriyorsun.
Şimdi biz bak nihai tüketici ödemiyoruz.
Evet, vergimizi ödüyoruz dediniz. Başka?
Yani onda yarım yamalak. Çok şeyler bekliyor.
Abi bak ne diyorum.
Çok şeyler bekliyor.
Bak ne diyorum. Aldığınız her üründen zaten ilk önce K D V'sini ve Ö T V'sini ödüyorsunuz.
İki.
Evet.
Bugün sağlıkta dünyada biz birinci miyiz değil?
Değiliz.
Neden değiliz?
Şu anda öyle miyiz?
Evet.
Hangi konuda?
Şimdi Sultan Gazi'ye büyük hastane geldi.
Sağlıkta peki şunu neden yapıyorlar abi? Çoğu vatandaşımız diyor ki biz diyor randevu alamıyoruz.
Al, ya alıyorsun.
Ben de alamadım. Ben de alamadım.
Alıyorsun yani şu an belki o gün için alamıyorsun. Aynı aynı güne varıp ama alıyorsun ya.
O gün değil, gün değil. üç ay, altı aya veriyor abi. Ekonomiyi soruyorum ama nasıl görüyorsunuz ekonomiyi?
Ekonomi mükemmel.
Mükemmel olan şeylerden konuşalım.
<laughs>
<laughs> Mükemmel gördüklerinizi konuşalım.
Vallahi iyi dedi. Mükemmel.
Ekonomi ortada. Ekonomi için diyebileceğim hiçbir şey yok. Hani hangi bir filmde izlemiştik? Sıfır, sıfır, sıfır.
<laughs> E nasıl düzelecek abi?
Notum o, notum o.
E nasıl düzelecek peki abim bu durumlar?
Efendim?
Nasıl düzelir sence bu durum?
Düzenin değişmesi lazım.
Düzen değişmesi lazım diyorsun. Sen ne düşünüyorsun abla?
Ben de aynısını. Düzen değişmemeden hiçbir şey şey
Yok, sen değişik düşünebilirsin.
E peki bugün bir seçim olsaydı oyunuzu kimden yana kullanırdın?
yap. Kim güzel şey yaparsa olsun, o zaman karar veririz.
Seçim olsun, seçim olsun, seçim olsun. Herhalde bizi Herhalde bizi bu duruma düşürenlere oy verecek halimiz yok daha.
Evet.
Vermedik hiçbir zaman ama neyse.
Sen ablam?
Ben de aynısını düşünüyorum. Ben de aynısını düşünüyorum.
Peki ablacığım. Teşekkür ederim.
Oldu, iyi günler.
İyi günler. Senin fikirlerini merak ettim ben.
Ben bir fikirlerim, bu hükümet giderse, diğerisi gelirse, Kılıçdaroğlu olursa düzeltir.
Düzelir mi diyorsun öyle de abi?
Düzelir.
Peki bugün bir dürüst adam diyorsun.
Adam o. Evet.
Neden bu duruma geldik? Ekonomik bu sıkıntıyı neden çekiyoruz sence?
Neden Tayyip'in yüzünden Tayyip ayrımcılık yaparsa bu duruma gelir.
Her şey ayrımcılıktan mı diyorsun?
Her şeyde ayrım.
Ne gibi ayrımcılık yapıyorlar size göre?
Dini ayrımı yapıyor, okullarda ayrımcılık yapıyor. Adam e, üniversiteleri kapatırsa, o hastaneleri kapatırsa.
Hastaneler, üniversiteler kapanmadı be abi.
Bu, tamam, bazı hastane <laughs> kapandı. Sen peki hangisini istiyorsun?
Ben abi ben sizin fikirlerinizi söylüyorum. Ben şimdi bir şey söylediğim zaman yandaş taraf olmuş oluyorum.
<laughs> Yani benim fikirlerim işte, ben, ben de benim fikirlerimi söylüyorum.
Sizin fikirleriniz daha önemli.
Benim fikirlerim aynen kamerada çıkar herhalde. <laughs>
<laughs> Peki teşekkürler abi. Ben ekonomiyi soruyorum. Nasıl görüyorsun ekonomiyi?
Ekonomi, vallahi her şeye pahalılık var. Her şeye zam, doğalgaza zam, suya zam, elektriğe zam, e maaşlara zam yapmıyor. Bu ne?
Yapıldı en düşüğü de üç bin beş yüz lira oldu ama.
İşte her şey düştü, her şeye zam geldi ama bize de yok. Bizi gibi garibanlara zam yap, yaptı ama ne oldu? Maaşlara zam yaptı, kesti elli yüz lira ilaç parası. Bu nedir ya? Yani, e bilmiyorum ne böyle oldu.
Neden böyle oldu abla?
Yani her şeye zam yapmayacaktı, yapmasın. Hadi oyumuzu verelim, geri oylarımızı verelim. Ama bu nedir ya? Bir doktora gidiyorsun, her şeye zam. Gidiyorsun bir şey alıyorsun, zam. E alamıyorsun bir şey. Bir makarna alsan beş buçuk lira. Bu nedir ya? Her şeye zam, her üstüne yani bindi binecek, cebini dolduracak bu. Bitti.
E nasıl düzelecek ablam peki bu durum?
Düzelecek inşallah, düzelir. Zam yapmaz ama bakalım, bekliyoruz işte. Baksana bütün bile Allah şehitine versin. Şehitlerimiz gidiyor. Allah rahmet eylesin. Bu nedir bu ya? Her şekere de zam yapmak, şeker şeker alamıyoruz.
Mevcut iktidar düzeltir mi yoksa değişir mi?
Bir şekere zam geldi, bu ne ya? Ortalık her şey pahalılaştı. Bu nedir ya? Bir gazete alıyor mesela, bir şey almaya gitse, her bir şey şunu da altmış lira bu. Niye vereyim ben bunu altmış lira, veremem. Her şeye zam, her şey nelere yok. Bu nedir?
Peki ablam AK Parti düzeltir mi yoksa bir değişim mi olsun?
İnşallah AK Parti düzeltirse inşallah düzelir. AK Parti oyumuzu verelim. Ondan sonra düzelsin ortalık.
E peki bugün seçim olsa oyunu kimden yana?
Seçimi AK Parti'ye vereceğim gene.
E hem şikayetçisin hem diyorsun ki AK
Ama hayır ama doğru söylüyorsun ama ne yapalım kardeşim? Vereceğiz ki gene bu kazanacak.
Niye ablam öyle düşün?
Düşünüyorum ama gene de yani hani mesela bak Marmara'ya yaptı, Allah bin kere razı olsun. Gene her yere gidiyorsun. Bak on beş lira yapar, yapar, her şeye zam yapar, yapar.
E Marmara'ya yaptık on beş lira.
Gelecek daha çok gelecek.
Bu zamları kim yapıyor?
Kim yapacak? Yapar AK Parti. Doğru, yapar. Yapacak adam buldu, zamları yaptı gene. Her şeye zam, ne olacak?
Ama diyorsun ki hem diyorsun zam yaptı diyorsun hem de diyorsun vazgeçmeyeceğim diyorsun.
Ha yaptı ama niye, ama niye, hayır neyle geçineceğim? Ekmek alamıyorsun. Maaşımız, maaşa da benim maaşım yok. Benim mesela kocamın maaşı lira, elli lira yüz lira kesiliyor. Ben neyle geçineyim? Benim maaşım yok ki. E söylüyorsun başkan sallıyor bizi. Salla geçse bana gene bana versin oylarımızı.
Niye böyle düşünüyorsun abla?
Düşün.
Niye gene o hani buraya vereceğiz?
Yani hayır düşünmek, düşünmek için değil. Düşünüyorum ama inşallah gene kazanır. Gene bizim, bizi bak demiş ki bütün fakirlere Kılıçdaroğlu para vereceğim, yardım edeceğim. Yalan, yalan, yalan yapıyor. Bu yapacak gene bu. Bak göreceksin, kazanacak gene bu.
Hem şikayetçiyim diyorsun ama hem de devam ederim diyorsun.
Devam ederse vereceğim ama hakkı helal. O da yani baba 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 olsa gene ben benim oyum. Ama baba C H P'ye vermem.
Verme ablam, sana kimse vermedi, ver veya verme demiyor.
Hayır, kesin kimse vermeyecek.
O zaman şikayet de edemezsin ablam.
Ama şikayet şimdi her şeye zam yapıyor. Gene de diyormuş ki, aa diyormuş, fakir fukara gene yardım eğer kazanırsam Cumhurbaşkanı olacağım.
E ülkeyi kim yönetiyor abla? Yok, kim yönetiyor?
Yönetiyorsa herkes yönetiyor.
Yönetiyor ama çalarak yönetiyor Tayyip.
He.
Yok yok, dur abi hemen geleceğim.
Salih yönetiyor.
Ülkeyi kim yönetiyor abi?
E, Salih kim yönetiyor?
E ama diyor, bu şikayetleri
Ha, şikayetler yapmasın zam. Bir de baba baba yani oylarınızı verelim. Gene benim kazansın değil mi beyefendi?
hem şikayetçiyim diyorsun.
Ama şikayetçi o zaman da kim kazanacak? Gene bu. Gene bu gece.
Ya her, her başa gelen zaten aynı şeyi yapacak zaten.
Aynı.
Hangisinde şey yapıyorsun ki?
Şöyle yapalım. Ekonomiden başlayalım, tane tane gidelim, daha sağlıklı olsun. Nasıl görüyorsunuz ekonomiyi?
Ben ekonomiyi çok kötü görüyorum yani. Millet açlıktan ölüyor yani.
Neden kötü?
Çünkü bu zamlardan sonra hiçbir şey değişmedi. Herkes aynı şeyde. Çünkü millet ne alacağını şaşırdı yani. Çünkü millet fiyatlara bakınca yani korkuyor yani. Artık yani kira desen çünkü şimdi Tayyip e, TOKİ yaptırıyormuş işte kira öder gibi işte TOKİ sahibi olacaksın. Aynı şey ha, ev sahibi olacaksın ama bu ondan hani bu kira e, emlaktan kiradan daha kötü olacak yani.
Ev sahibi. E şöyle düşünün abi, devlet memuru maaşlarına biliyorsunuz ki altı aydan altı aya zam gelir. E altı aydan altı aya TOKİ konutlarına da zam gelecek. Devlet memurlarının artışı kadar artış olacak.
İşte o zaman. Evet. Mesela sen şimdi e, TOKİ'den işte e, ev kira gibi ev alıyorsun ya şimdi. Hı hı. Mesela bir gün iki yüz milyon ödüyorsun. E, yarın, iki yarın iki yüz milyon ödüyorsun. E, yarın öbür günler kaç para düşecek? dört yüz olacak, beş yüz olacak.
Tabii.
E, bu sefer daha zorlaşacak yani. Bu çok daha zor yani. Hani
Hiçbir esprisi yok mu diyorsunuz aslında bu durum?
ya bunu çok zor yani. Bu şey, TOKİ e, alma şeyler yani e, insanlar gibi, halk gibi çok zor yani. Zoru sokacaklar yani. Bir gün ben detaylarına bakmıyorum ama ekonomi şu an gittikçe çok yani zorlaşıyor yani.
Biz detaylarına mı bakmıyoruz aslında? Nasıl düzelecek abi? Nelerin olması lazım?
Yani bir şeyin gelmesi için yani sabit kalması lazım çünkü.
Düzelmesi için.
Bir gün iki yüz ise yarın dört yüz, yarın beş yüz olmaması lazım yani.
Bunun sebebini neye bağlıyorsunuz her geçen gün artışları?
Çünkü mesela Recep, mesela şöyle diyeyim, Recep Tayyip Erdoğan son ayak gidecek ayak yani iki bin yirmi üçte gidecek ya. Hani şeyleri, bir şeyleri koparma peşinde işte.
Bilemeyiz abi onu da.
Hani zannetmiyorum yani o bu sefer gidecek yani.
Siz anladığım kadarıyla değişimden yanasınız ama.
Ben değişimden yani. Yani çünkü başkası gelirse eğer yani bir şeyler değişecek yani düşünüyorum yani.
Bugün bir seçim olsaydı oyunuzu kimden yana kullanmayı tercih eder?
Ben Meral Akşener'den yana kullanmayı tercih ederdim.
Neden Meral Akşener?
Çünkü şimdiye kadar hiçbir bayan Cumhurbaşkanı olmadığı için yani ben Meral Akşener
Tansu Çiller'de bir başbakanlık dönemi oldu ama
Tansu Çiller de başbakanlık dönemi oldu ama Cumhurbaşkanı da başbakandı. Ondan sonra ne oldu? Cumhurbaşkanı oldu. Başbakanlığı kapattı. E mesela İstiklal Marşı'nda andımı kapattı. Ben Recep Tayyip Erdoğan'ın e, Müslüman olduğunu da inanmıyorum.
kaldırdı.
Çünkü Türkiye'nin yarısından çoğu da inanmıyor. Niye?
Abi e, hani hep şöyle söylerler ya, parayla imanın kimde olduğu belli olmaz diye.
Evet.
O yüzden din konusunda hani Müslümanmış değilmiş, ben o tartışmaya da çok fazla girmek istemiyorum.
Olmaz olmuyor. Yok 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 yok.
Herkesin inancı kendisinedir aslında baktığımız zaman.
Evet, inancı kendisi. O yüzden işte bu bakmıyor yani bu yüzden. Ya işte e, ne bileyim işte Man Adası'nda kaç tane dolarları şeyi varsa bilmiyorum yani. Kılıçdaroğlu ne kadar doğru söylüyor, ne kadar yanlış bilmiyorum yani. Onlar evraklarını çok araştırdılar ama biraz doğru yani. Çünkü oğlunun işte e, gemileri var işte. Bilmiyorum yani ne kadarını bu kadar işte ne kadar milletten çalıyor, çırpıyor bilmiyorum yani.
Abi onun da açıklamasını Cumhurbaşkanı zamanında şöyle yapmıştı. Herkes alabilir krediye ödedikten sonra dedi. Herkes bir gemi sahibi olabilir dedi. Sıfır olmasına da gerek yok. İkinci elde alabilirsiniz dedi.
Ya şimdi herkes şimdi şu an halk, millet yani batmak zorunda yani çok batıyor yani. Çünkü dediğim gibi yani milletin ne alacağını şaşırdı yani. Ev alsan, ekmek alsan, aş alsan yani zor yani.
Şey diyorsunuz, aslanın midesinde artık diyorsun.
Evet, millet zor durumda. Yani şu an millet yani sadece iki bin yirmi üç seçimlerini bekliyor yani. Hani şimdi milletin kafası da karışık yani. Acaba kime oy versem? Hani kafası karışık yani. Şimdi kime oy versem nasıl rahat ederim, nasıl yani huzur bulurum yani diyor.
Ablam az önceki ablam şikayette bulundu ama gene diyor AK Parti'ye vereceğim diyor.
Onun peşinde tabii. AK Parti'ye versen ne olacak? AK Parti'ye verse zaten AK Parti yine aynısını yapacak zaten. Ha şimdi bak ben böyle ilk defa bir cumhurbaşkanı görüyorum yani. Cumhurbaşkanı başbakan oldu, başbakanlığı kapattı, cumhurbaşkanı oldu.
Sistem değişikliğine gitti çünkü.
Hem AK Parti, hem AK Parti, hem AK Parti bir de Cumhurbaşkanı. He, iki tanesini şey yapıyor, yönetiyor yani.
Partili Cumhurbaşkanı oldu.
Ha, ha, partili Cumhurbaşkanı oldu. Bir de ikincisi mesela Abdullah Gül. Mesela başka Cumhurbaşkanı niye ikinci kez Cumhurbaşkanı olmadı? Bu oluyor yani. Ben bunu ilk defa diyorum yani.
Anayasada zaten şöyle bir şey var. Yeni sistemde iki defa Cumhurbaşkanlığı seçimi olabiliyor. İki defa katılabiliyorsunuz. Ama tabii ki de anayasa değişikliği olursa tekrardan katılabilir.
Ama
Şu anda bir anayasa değişikliği olmadığı için iki defa da normal şartlarda Cumhurbaşkanı Erdoğan olamaz.
yani şu an millet millet battığı için, millet battığı için ben zannetmiyorum Tayyip'in bir daha geleceğini.
Peki abicim, çok teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Tamam, sağ olun, iyi günler.